Sizler için dünya mutfaklarını tatmaya devam ediyoruz. Bu akşam Meksika Ranchero Restorandayız. Salsa, sos ve nachos cipsle başlayacağız. Müzik eşliğinde müzik olmazsa olmaz. Evet, Sercan başlangıçlarla başlıyor. Meksikan yemekleri onun olmazsa olmazı zaten. <laughs> Meksika kültürünün önemli bir bölümünü yemekleri oluşturuyor. Biz de tortilla çorbasıyla başlıyoruz. Yemek yapmak Meksikalılar için neredeyse bir ritüel sayılıyor. Meksika halkı için yemek yapmak dini ve felsefi boyutlara sahip bir kültür öğesi olarak algılanıyor. Biz de bu kültürü bugün sizler için tadıyoruz. Tortilla çorbası bu. Dünyaca ünlü birçok popüler yemeğin ana vatanı olarak bilinen Meksika yemeğinde ara sıcaklara geçtik. Bizim tercihimiz Buffalo Wings'ten yana oldu. En sert acıları, türlü sosları ve rengarenk baharatlarıyla bu mutfak iki bin on UNESCO Dünya Mirası'na girdi. Bakalım bu kadar acı yiyebilecek miyiz? Buffalo Wings. Salata tercihlerimiz fiesta salata ve tosta grande salatadan yana oldu. Salatalar da gayet güzel gözüküyor. Bu salatada ana malzeme avokado. Etçi Sercan'ın tercihi dana fajitadan oldu. Meksika mutfağı deyince fajita akla geliyor. Benim tercihim burrito especial. Bize afiyet olsun. Artık tatlılara geçebiliriz. Kızarmış dondurma, benye soslu muz.